Evet arkadaşlar, atölye açılalı iki hafta oldu ama biz ne yapmıyoruz? Boş durmuyoruz. Atölyeyi güzelleştirmeye devam ediyoruz. Şimdi şu duvara ne yapacağım bakalım. Hadi gelin aşağı inip ne kullanabiliriz bakalım. Evet, ne kullanabiliriz? Burada bin dokuz yüz ellilerden kalma duvar kağıtlarım var. Bunu zaten kapı girişine uyguladık. Sıra bunda. Öncelikle duvar ölçümüzü alarak duvar kağıdımızı o ölçüye uygun şekilde kesiyoruz. Elimde daha önce hazırlamış olduğum kağıt tutkalım var. Siz de eğer kağıt tutkalınız artarsa böyle kapalı bir kapta muhafaza edebilirsiniz. Uzun süre dayanıyor. Aynı şekilde duvarımıza da kağıt tutkalımızı sürüyoruz. Sıra geldi duvar kağıdımızı yapıştırmaya. Şimdi bu duvara bir heykel çok yakışır. Heykel olarak ne mi asıyoruz? iki bin on senesinde yaptığım bir mask çalışmam. Nasıl olmuş? Umarım beğenmişsinizdir. Başka videolarda görüşmek üzere.